İkamet iznim reddedildi. Süresi de bitti. Şimdi ne yapabilirim?
Bak, bu durumda yapabileceğin en mantıklı şeyi söyleyeyim. Eğer başvurun reddedildiyse red kararını sana bildirildiği tarihten itibaren 10 gün içinde Türkiye'den çıkman gerekiyor. Bu 10 gün içinde çıkış yaparsan ve idari ceza paranı ödersen Türkiye'ye giriş yasağı almayacaksın. Ama diyelim ki ikamet iznin bittikten sonra 15 gün daha kaldın ve yurt dışına çıkış yaptın ve ceza parasını da ödedin. Türkiye'ye giriş yasağı almadın ve geldin. O zaman sana 90 gün verilmez. Kalmış olduğun o 15 gün artık vize muafiyeti süresinden düşürülür. Yani yeniden geldiğinde sana 90 günlük verilmez, 75 gün kalabilirsin. Çünkü 15 günü kullanmış oluyorsun. Diyelim 25 gün kaldın. En fazla sana 65 gün verilir. Kısacası fazla kaldığın her gün sistemden düşürülüyor. Bu sürelere dikkat et. Ve son olarak sana hatırlatmak istediğim önemli bir kural daha var. Eğer ikamet izninin reddedildiyse aynı amaçtan tekrardan başvuru yapman için 6 ay geçmesi lazım. O yüzden başka bir ikamet iznine, farklı bir ikamet iznine başvuru yapmaya özen göster. Bu kuralı da unutma. Bu tarz içeriklerin devamı için bizi takip etmeyi unutma.